Azerbaycan'ın Karabağ'da kalan terör unsurlarına yönelik başlattığı son harekatın üzerinden bir yıl geçti. Azerbaycan'ın topraklarının tamamında egemenlik sağlandı. 23 saatlik operasyonda 204 şehit verildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, operasyonun birinci yılında 20 Eylül tarihini Devlet Egemenlik Günü ilan etti.
Toprak bütünlüğü sağlandı, anayasal düzen temin edildi. Karabağ'da 23 saat süren anti-terör operasyonunun üzerinden tam bir yıl geçti. Operasyona Ermenistan'ın saldırgan tutumu yol açtı. Kafkasya'da 2020 yılında yaşanan 44 günlük savaşın ardından çatışmalar yerini müzakerelere bıraktı. Azerbaycan kalan terör unsurlarının bölgeden çıkarılması için Moskova ve Erivan'la görüşmeler yürüttü. Ancak aradan geçen 3 yılda Erivan bölgedeki teröristleri çıkarmadığı gibi bir de daha fazla yığınak yaptı. Azerbaycan askerlerine yönelik saldırıları da arttı.
Nəticə etibarilə bütün bu sadalananlar Azərbaycanın səbir kasasının daşması ilə nəticələndi və Azərbaycan cəmsi 23 saat 43 dəqiqə ərzində 405 kvadrat kilometr ərazidən erməniləri silahlılarını təmizlədi.
Azerbaycan ordusu 19 Eylül 2023'te Karabağ'da bir kez daha operasyon başlattı. Hankendi, Hocalı, Hocavent ve Ağdere'de tam kontrolü sağladı. Yasa dışı Ermeni silahlı güçler silah bıraktı. Karabağ'daki işgalciler sözde yönetimi feshetmek zorunda kaldı. 310 terörist öldürüldü. Ermeni güçlere ait çok sayıda askeri araç ve silah ele geçirildi. Azerbaycan'ın topraklarının tamamında egemenlik sağladığı anti-terör operasyonunda 204 şehit verildi.
İlk dəfə olaraq Azərbaycan ordusu dünyada unikal bir əməliyyat həyata keçirdi. İkincisi, əməliyyatın özünün keçirilməsi də kiçik qruplar halında keçirdilər. Bəzi ərazilərdə 26 kilometr düşmən dərinliyinə qədər irəlilədik.
Operasyonla mevcudiyeti sorgulanan Rus barış gücü bölgeden çekilme kararı aldı. Aşamalı olarak başlayan çekilme süreci Haziran'da tamamlandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, operasyonun birinci yılında imzaladığı kararname ile 20 Eylül tarihini Devlet Egemenlik Günü ilan etti.